Ayaz Müzik olarak hazırladığımız Türküler Ayaz'da adlı bağlama metot kitabımız çıktı. Bu kitap nota eğitimiyle birlikte YouTube Ayaz Müzik kanalımızda bağlama düzeni olarak önceden videoları yayınlanan doksan adet türkünün notalarını içerisinde barındırıyor. Türküler Ayaz'da bağlama metot kitabımız bağlamaya yeni başlamış kişiler için şu an öğrenme aşamasında olan, öncesinden bağlama ile vakit geçirmiş olan kişiler için bir senelik ihtiyacını karşılayacak şekilde yazılmıştır. Bu kitap sayesinde artık türküleri çalarken bilinçli ve düzenli olarak çalışabileceksiniz. Bağlama metot kitabımızı temin ettikten sonra yapmanız gereken bazı işlemler vardır. Çalışmaya başlamadan önce kitabın ilk sayfasında yer alan Q R kodu cep telefonunuzdan okutun veya web tarayıcınız üzerinden w w w nokta ayaz müzik nokta com nokta t r adresine giriş yapın. Sitemize yine ilk sayfada yer alan sekiz haneli aktivasyon kodu ile üye olup girişinizi sağlayın. Bu kod kullanıcıya özeldir ve tek kişiliktir. Üyeliğinizi sağladıktan hemen sonra bu kod tekrar sizden istenmez. Bu işlemden sonra mail adresiniz ve şifreniz ile sitemize giriş yapabilirsiniz. Üyeliğinizi önceden yapmanız YouTube kanalımızda ileride yayınlanacak diğer bağlama eğitim videolarının notalarına rahat bir şekilde erişim yapmanızı sağlayacaktır. Bu sayede metot kitabımız sürdürülebilir bir kitap haline gelmiştir. Kitabı temin ettiğinizde bu ayrıntılı bilgilere tekrar kitap içerisinden ulaşabilirsiniz. Türküler Ayaz'da bağlama metot kitabımızı temin etmeniz için bizlere WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bu videonun açıklama bölümünde tüm bilgiler yer almaktadır. Ayaz Müzik olarak tüm bağlama dostlarına, tüm türkü severlere başarılar dileriz. Unutmayalım ki taşı delen suyun tazyikli oluşu değil, damlaların sürekliliğidir. Baş döndüren bağlama egzersizleri bölüm beştesiniz. Diğer dört bölüm için şurada beliren linke tıklayabilirsiniz. Yeni yayınlanan eğitim videolarımızın notaları artık web sitemiz üzerinde yayınlanmış olacak. Tüm ayrıntılı bilgileri açıklama bölümünde görebilirsiniz. Notaya nasıl ulaşacağınıza dair. Ayaz Müzik Aletleri adında bağlama tanıtım ve satış kanalımız başta olmak üzere tüm sosyal medya hesaplarımızın linkleri de yine videonun altında açıklama bölümündedir. Bu bölümlere çok çok dikkatli çalışın. Bunları e, böyle devam ettireceğiz. E, bayağı zor egzersizler gelecek. Başınızı <laughs> döndürecek, parmakları böyle kıvrandıracak. Ama bol bol çalışın. Bağlamada ilerlemenizi sağlayacak daha detaylı türkülere ve egzersizlere de bundan sonra yer vereceğiz. Haydi bu egzersizde hayırlı olsun, çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Ben her iki egzersizi de sizlere ayrı ayrı olması gerektiği hızla çalacağım. Sonra da çalma tekniğini göstereceğim. Evet, ilki şu şekilde olacak. Tekrar alalım. İkinci egzersizimiz de şu şekilde.
Evet, biraz böyle gözünüzü korkuttuk biliyorum ama sabırlı, düzenli bir şekilde çalışırsanız, parmakları düzenli, mızrapları düzenli bir şekilde kullanırsanız emin olun ki bunları gözünüz kapalı da yapabileceksiniz. Şimdi ilkine değinelim. Tane tane gelelim. Önce okuyalım. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. İlk sekiz notayı okudum. Normalde devamı var. Bu sekiz notamız otuz ikiliktir. Bunlara çok dikkat edeceğiz. Her bir seferinde bu otuz ikiliklerde bir aşağıya, bir de yukarıya mızrap vurma şartımız var. Evet, fa'ları natürel olarak kullanıyorum ikinci parmakla. Mi'ler yine bildiğimiz mi birinci parmakla. Serçe parmağı da sol için kullanıyorum. Yapacağım hareket ilk dört nota için aşağı yukarı mızraplarla fa, mi, fa, sol şu olacak. Çapraz mızraplarla dediğimiz gibi fa, mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol. Fa natürel kullanmak önemli. Buna dikkat edeceğiz. Hemen ardından fa, mi, re, do gelecek. Burada fa, mi, re'ye kadar geleceğim. Do'da e, yapacağımız bir çarpma şekli var. Onu da ayrıyetten göstereceğim. Yani biz şu anda şurayı alıyoruz. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Bir tane notası kaldı bu grubun. O da do. Sonra alacağız onu. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Burası gayet basit geliyor. Tabi hızlanınca o kadar <laughs> basit olmuyor. Belirli bir seviyeye kadar gelmiş arkadaşlar için. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Sağ elime dikkatli baktıysanız yani mızraba bir üst bir de alt, yani aşağı yukarı gider. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Re'yi aşağı doğru vurduktan hemen sonra serçe parmağımıza bir görev veriyoruz. O görevde yedinci perdenin orta tel do sesine çarpma yapma görevi. Yani fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Bakın en son do notasına sağ elime dikkat ettiyseniz mızrap vurmadım. Parmağımı, serçe parmağımı yedinci perde orta tel do'ya sert bir şekilde çarpıp sesi çarpma tekniğiyle aldım. Zaten notaya bakarsanız orada V yani çarpma işareti tepesinde vardır. Bir daha alayım. Bakın do sesi çıkıyor, mızrap vurmuş gibi ama orada mızrap yok. Parmak çarpmasıyla alıyoruz. Ee, burada bunu yapmamızın nedeni bu hızı yakalayabilmek için sonraki giden gelen notalara daha doğrusu e, parmaklarımızı daha iyi ayarlayabilmek için aslında biz buraya mızrap vurmuyoruz. Hem de sesleri farklı bir tınıda duymuş oluyoruz.
Buraya çok dikkat edelim ve çarpabildiğimiz kadar sert çarpalım. Do sesi mızrap vurmadığımız için canlı çıkmak zorunda. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re. Bakın do çıktı. Buna dikkat. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Re'yi boş vuruyorsun. Aşağı doğru hemen peşine serçe parmakla do. Buraya çok dikkat edin. Çarpma olarak aldığımız için do'ları e, burayı kaçıran arkadaşlarımız olacak. Çarpmayı yarım, yap yarım yamalak yapan arkadaşlarımız olacak. E, çok dikkatli izlemenizi istiyorum. O sesleri duyup sizinle aynısını vermenizi istiyorum. Buna dikkat. Evet. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Tabii ki de hızlanınca işin rengi değişiyor. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Hızlanınca buradaki otuz ikilik notayı da çok sert ve hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde vurmak gerekiyor. Arada zaman kaybı vermeden, süre kaybı vermeden. Dikkat edeceğiz. Bu zamanla olacak, taşlar yerine oturacak, inanıyorum. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si. Bakın si bemol sesine geldim. Dördüncü perde orta tele ikinci parmakla geldim. Dördüncü perde orta tel si bemol sesine ikinci parmakla. Yani fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do dedikten sonra si, la, si. Bakın si, la, si. Burada iki aşağı bir yukarı mızrap var. Aşağı, aşağı, yukarı. Sonra da aşağı, yukarı, yukarı, aşağı. Dört tane karar ses bizi karşılıyor burada. Sekizlik noktalı, sekizlik, on altı sekizlik. La, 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 la. Yavaşlatalım. La, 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 la. Şimdi şöyle. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, la. Bir daha alıyorum. Do çarpmasına dikkat. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la. Biraz daha yavaşlatın der gibi oldunuz sanki. Evet, biraz daha yavaşlatalım. Duydum sanki onu. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, la, la. Bir daha. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la. Evet. Birinci egzersizimiz bu şekilde. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Normalde sekiz tane yazılmış notadan oluşuyor bu grup ama biz bunu bir tık daha devam ettik ki başka bir şeylere bağlantı olacak diye. Şimdi gelelim diğerine, en can alıcı egzersize. Do si do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re. Do si do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re. Do si do re mi fa sol la si do si la sol fa mi re. Şimdi burada ilk etapta parmak numaraları çok farklı bir şekilde bizi karşılayacak. Ee, ilk önce çalacağımız notaları bir bilelim. Neydi onlar? Do si do re. İlk dörtlüsünü okudum sizlere. Do si do re. Do derken orta tel yedinci perde do sesini kullanacağız. Ama burada tek e, farkımız serçe parmakla değil de artık ikinci parmakla kullanmak olacak. Ama egzersizin içerisinde bu do'yu serçe parmakla aldığımızda olacak. Bunu söyleyelim. Egzersizin başlangıcındaki e, ilk do'yu ikinci parmakla, sonra si notamız geliyor. Altıncı perde orta tel si natürel ama biz buna sadece si diyoruz. Natürel olanların peşine natürel e, ismini koymuyoruz. Devam ettirmiyoruz. Do, si. Yedinci perde orta tel do ikinci parmakla. Altıncı perde orta tel si birinci parmakla karşılayacak bizi. Şimdi do, si, do. Bakın her iki do'yu da ikinci parmakla yedinci perdeden aldım şimdilik başlangıçta. Do, si, do, re. Alttan boş bir re vurdum. Yine yukarıdaki egzersiz gibi çapraz mızraplarla bir aşağı bir de yukarı olacak şekilde. Do, si, do, re. Bakın re yaptığım, yani alttan bir tane boş vurduğum esnada elimin şekli de değişiyor. Hafiften geri geliyor. Birinci parmak mi'ye basacak şekilde kendini hazırlıyor. Pozisyon değişikliği yapıyor ki egzersizin devamı da kolay gelsin. Evet, tekrar yapıyorum. Normalde bakın elim komple birazcık aşağıya indi. Normalde baş parmağım dördüncü perdeden fazla ayrılmazdı yedi perde arasındayken. Şimdi birazcık ayırdık onu. İkinci parmak do, birinci parmak si bastı. Do, si, do, re derken pozisyonu hazırlıyorum. Do, si, do, re. Mi'ye basacağım e, şekle getiriyorum onu kıvama. Sonra da şöyle bir şey geliyor. Mi, fa, sol, la. Yalnız burada kullandığımız en son la notası oktavdan gelmeyecek. Normal pesten, yani kalın olan üçüncü perdede aldığımız la'dan. Yani toparlarsak mi, fa, sol, la. Bakın.
Mi, fa natürel kullandım. Solü serçe parmakla bildiğimiz yerde kullandık. Hemen ardından birinci parmakla orta tel üçüncü perde bildiğimiz la'ya şöyle geri geliyoruz birinci parmakla. Yalnız burada yine çapraz mızrapların gidişatını bozmadan ilerlememiz lazım. Mi üst, fa alt, sol üst, la alt. Yani orta tele geldiğimizde alttan bir mızrap vurmamız lazım. Mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, la. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mızrap yönleri çok çok önemli. Şimdi toparlarsak sekiz notayı ilk etapta ikinci parmakla do'dan geldim. Sonra birinci parmakla da si diyorum. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bakın la olarak orta üçüncü perdeyi kullandım. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Evet. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Buna dikkat edelim. La'nın mızrabı ters geliyor, şaşırtmasın sizi. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la. Evet, bu egzersizde ilk etapta da söylediğim gibi do, si, do, re yaparken elimizin pozisyonunu da diğer gelecek nota sıralamasına hazır tutmaktır. Bunu unutmayalım. Zaten birkaç tekrar yaptığımda da gördünüz. Do, si, do, re mızrabını vurunca onu bir pay biliyoruz, hazırlık biliyoruz kendimize. Hemen elimizi geriye doğru çekiyoruz. Şimdi do, si, do, re, mi, fa, sol, la yaptık. Hemen peşine si bemol sesine dönerek artık ikinci parmakla dördüncü perde orta tel si bemol sesine dönerek si, do, si, la yapacağız. Si, do, si, la. Hepsi orta telde. Artık do'ları da serçe parmağıyla kapat- parmakla kapatıyoruz farkındaysanız. Si, do, si, la. Si, do, si, la. Yani, yani e, dört, sekiz, on iki notayı birleştirirsek dikkatlice izleyin. Önce do ikinci parmak, si natürel alıyoruz birinci parmak. Do, si, do hazırlan, mi, fa, sol, la, si, do, si, la. Bakın. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la dedim. Hemen peşinden sol, fa, mi, re yapacağım. Serçe parmağımı bakın la'daydı birinci parmağım. Hemen kıvrak bir hareketle parmağı iyice açarak perde dibine getirip sol, fa, mi, re deyip son dört notayı tamamlıyorum. on altı tane notam var. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Başta da okumuştuk zaten. Evet, şimdi onları tane tane birleştirelim bakalım. Çok kafanızı karıştırmadan. Parmak numaralarına, değişimlere çok dikkat edin. Mızrabın üst alt yani aşağı yukarı olduğunu unutmayın. Do, si, do, Re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Başlangıç notalarımız yani do ve si notamız altı yedinci perdeleri iki ve birinci parmakla gösterdim. Ama siz bunları dört ve üçüncü parmakla da yapabilirsiniz. Do, si, do, re. Bakın eğer bir daha elinizi oynatmak istemiyorsunuz, istemiyorsanız, ben buradan buraya geçişte iki bir ile aldım, mi fa sol le'ye geç kalırım diyorsanız bu şekilde de gelebilir. İsterseniz iki bir, isterseniz dört üç. Benim tavsiye ettiğim, ilk gösterdiğim iki bir olacaktır. Daha rahat hızı yakalamanız için. Ha, bu parmaklarla yaparsanız ayrı ayrı ekstradan da bu parmakları da geliştirmiş olursunuz. Ee, aslında her ikisini de tavsiye ediyorum sizlere. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Dikkat. Evet. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Bu zamanla böyle üstüne kata kata hızlanacak. Şimdi birinciyi ağır ağır hatırlatalım, çalalım. İkinciyi de çalıp o şekilde bitirelim. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, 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 la. Burada en önemli şey fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Re'den sonra gelen do'yu çarpma almamız çok önemli. Parmağı sert bir şekilde vuruyoruz. Ee, buna dikkat edelim. Mızrap vurmadığımız için de bu do sesinin net çıkması lazım. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la. Son bir kez daha hatırlatalım. Fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, si, la, la, Şimdi ikinci. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. Do, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re. İkincisi de bu şekilde. Zaten başta normal tempolarını da göstermiştik. Ee, bol çalışmalar diliyorum. Tane tane eksiksiz çalışın. Gösterdiğim mızrap yönlerinde, parmak sayılarında çalışın. Ee, bunların hiçbirini atlamayın. Herkese başarılar, ee, kolay gelsin diyorum. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer eğitim videolarımıza ulaşabilir ve ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da bağlama eğitim kanalımıza abone olabilirsiniz.